Mükemmel sayı, sayılar teorisinde, kendisi hariç pozitif tam bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayı. Diğer bir ifadeyle, bir mükemmel sayı, bütün pozitif tam bölenlerinin toplamının yarısına eşittir. Mükemmel sayılar elli bir tanedir ve altı veya sekiz rakamlarıyla biter. Ve mükemmel sayı bulmak için bu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle bir sayı seçip bu işlemi yapmanız gerekir. Sonra sonuç bir asal sayı ise en başta seçtiğiniz sayıyla bir sonraki işleme geçmelisiniz. Bu işlemin sonucu size mükemmel sayıyı verir. Mükemmel sayıların tarihi milattan önce beş yüze kadar uzanıyor. Pisagor o dönemde mükemmel sayıların farkındaydı ancak bu sayıları üretmek için gereken formül milattan önce üç yüzlü yıllarda Öklid tarafından geliştirildi. Formülün ispatı ise bundan tam iki bin yıl sonra Euler tarafından gerçekleştirildi. Euler, teoremdeki formülün tüm mükemmel çift sayıları üreteceğini ispatladı. İspat günümüzde Öklid-Euler teoremi olarak biliniyor.